Hocam, size bir iyi bir de kötü haberim var. Ya, adresi buldum. Levent'te bir rezidansta çıktı. Kapısına kadar buldum hatta. Ama bir sorun var. Çok fazla güvenlik var.
Ne rezidans oğlum?
Ne buldun lan sen yine? Zehir kafa.
Hayırdır hoca?
Ben Umut'tan bir şey rica etmiştim bu. Video ilk nereden gönderildi, onun adresini bulabilir miyiz diye. O da bulmuş. Altın kafalı oğlum benim. Şimdi gideceğim bu adrese. Çalacağım kapıyı. Kim açarsa onunla konuşacağım. Neymiş, ne değilmiş. Yarın maç var beyler. Herkes maçtan en az 2 saat önce orada olsun. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Evet.
Hoca! 2 dakika bekler misin? Beyler toplanın. Millet size bir şey soracağım. Bu zamana kadar birçok serseri it kopuk gördük değil mi?
Gördük tabii oğlum.
Evet.
Benim tek başıma Çin'in nüfusu kadar adam dövmüşlüğüm var yani. <laughs>
Sen şekil, spor salonuna gelenlerin kaçı tekin?
Yani bir sürü kaslı öküz. Havlu çalan bile var lan.
Peki Halit Hoca bu tiplerin hangisine benziyor abi?
Alakası bile yok abi.
Ya bakın abi, cinayet işlemlerin belli trendleri vardır, tamam mı? Bunlar günlük hayatta yapılan şeyler, hani sürekli yaptığı şeyler gibi düşünün. Mesela bunlardan bir tanesi şekil gibi yalan söylemek arada. Ya dost acı söyler kardeşim. Ya da Yiğit'in mesela kavga dövüşe meraklı olması gibi.
Aa, bak hoca da ondan var.
Ya var var ama adam boşuna kavga etmiyor. İtin kopuğun ağzının payını veriyor, anladın mı? Eski mahalle usulü gibi düşünün ya.
Eski kabadayı şekli.
Ha, ama eski kabadayılar da asla kadınlara el sürmezdi. Aynen kardeşim. Halit Hoca katil falan olamaz. Masum. Başka bir şey var bunun altında.
Şimdi Halit Hoca'yı bu yolda yalnız bırakmak bize yakışır mı? Yakışmaz.
Yakışmaz.
O zaman beyler dibine kadar gelin.
Gel, gel. Tosba. Hoca her nereye gidiyorsan biz de geliyoruz.
Yok. Olmaz. Ben tek başıma gideceğim.
O zaman bu iş bozulur.
Ne iş?
Hokey iş.
Oğlum ne alakası var?
Hocam hani takımdık? Ha?
Ya takımız ya da sonsuza kadar değil. Sen karar ver hoca.
Hocam kaç kere hayatımı kurtardın. Bizde tabak boş dönmez.